otuz bir numaralı sorumuz tıpkı bir önceki deneme sınavında olduğu gibi orada da otuz numaraydı. In addition to ile başlıyor. Her iki soruyu da, yani deneme birdeki otuz numarayla denem, bu denemedeki otuz bir numarayı birlikte incelemenizi ve birlikte seyretmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. In addition to causing nausea or and vomiting demişiz. Yani iki tane probleme neden olmasının yanı sıra diye başlayan bu soruda çözümde şunu yapmak çok mantıklı olur. Bir defa in addition to dediği için bunun mantıklı, paralel bir şekilde gideceğini biliyorsunuz. Fakat neden olabilen bir özne bulmak daha mantıklı da olmaz mı? Şunlara neden olmasının yanı sıra they demek zaten gereksiz. Vertigo doğru. Neden oluyor mu bakalım. Leads to dizziness. Evet. Tamam. Sen kabulsün dedik. The main cause of vertigo, hayır. Siz neden olmazsınız? Çünkü siz zaten sebep, cause'sınız daha doğrusu. Denizli treatments, tedaviler neden olmaz. Nausea olur ama nausea'ya neden olmasının yanı sıra nausea denir mi? Denmez. Bundan dolayı şunlara ilave yeni bir şey olması lazımdı. Yeni bir şey de burada işte dizziness'ın içerisinde duruyor. Hem öznesiyle hem de içinde yeni bir sıkıntıya neden olmasıyla, yani üçüncüyü vermesiyle doğru cevap Bursa'dır arkadaşlar.